Şöyle geçelim. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi arkadaşlar bütün dillerde dört aşamalı bir şey var. Seviye sistem var. Bunlardan ilkine biz alfabe diyoruz. Arapçada ne diyoruz? Elifba. Elifba neyi inceliyor? Harfleri. Harfler. Bu harflerin işte Arapçadakini söylersek harekelerini, birleştirilmesini ve sonunda kelime olarak birleştirdikten sonra kelimeye dönüştürüp okunmasını sağlıyor. Değil mi? Harfler neyi sağlıyormuş bize? Okuma. Arapçaya başlayan kişide genelde bu sorun olmuyor. Hiç Kur'an-ı Kerim tanımıyorsa, şey yapmıyorsa o ayrı ama normal şartlarda bu olmuyor. O yüzden biz burayla ilgilenmiyoruz şimdilik. Ama bilmemiz gereken bu. İngilizce'de diyelim harfleri başladılar. A, B, C, D diye başlarsınız. Türkçe'de A, B, C, D diye başlarsınız. Arapça'da Elif, B, T, S. Tamam, harekeleri böyle başlıyoruz. Harekeleri de öğrendikten sonra birbirini bir tutturuyoruz ve harfleri öğrenmiş oluyoruz. İkinci aşama nedir? İkinci aşama kelime bilgisi olacağı için harfleri birleştirince ne yapıyorduk biz? Kelime oluşuyor. Bu da kelimeleri inceleyen. Bunun adına morfoloji mi deniyordu? Ben bir daha bakayım. Kelimeler, kelime bilgisi, sarf diyelim. Arapçası sarf. Arapçada sarf, biz Türkler sarf diyoruz. Araplar ise tasrif daha çok kullanıyorlar. Bazen iştikak dedikleri de oluyor, tamam mı? Ama biz Türklerde sarf diye biliniyor bu. İlmü sarf, sarf ilmi. Bunu inceliyormuş? Kelimeleri. Kelimelerin nesi daha çok? Çekim diyelim Türkçesi. Fiil çekimleri bunun içinde. İsimlerin müzekker, müennes, tekil, ikil, çoğulları vesaire burayla alakalı. İlmin adı neymiş? Sarf ilmi.
Şimdi harfleri birleştirdik, kelime yaptık. Harflerle ilgilendiren şey neydi? Elif, ba ya da alfabe. Kelimeleri ilgilendiren şey sarf. Kelimeleri birleştirince ne oluşur? Cümleler oluşur. Cümle ilmine de şöyle cümleler diyelim. Cümleleri inceleyen ilme de nahiv deniyor. Tamam. Türkçesi bize sarf ilmi fazla yaygın değil. O yüzden çok ismi de pek şey değil, yaygın değil. Ama nahiv ilmine biz ne diyoruz? Gramer ya da dil bilgisi. Dil bilgisi. Diğer adı gramer. Bu cümleler bize efendim okuma dedik, çekim, kelime çekimleri, kelimeyi ilgilendiren şeyler, cümlelerle ilgili orası boş kalsın. 4. Sonuncusu bu. 4 aşamalı dedik. Cümleleri de birleştirdiğimiz, bir araya getirdiğimizde ne oluşur?
Metin.
Nasıl?
Metin.
Metin. Metinler. Fazla yukarı yazdık. Metinleri inceleyen ilmin adını
Bela.
efendim?
Bela.
Belagat. Belagatın altında 3 tane ilim var ayrı ayrı. Orada göreceğiz. 3 bölüm gibi de görebiliriz. 3 tane ilim diye eskiden şey yapmışlar. O ayrı. Türkçesini belagatın edebiyat. Türkçesi edebiyat. Arapçası ilmin adı belagat. Tamam mı? Konusu neymiş incelediği şey? Metinler. Metin deyince ne anlıyoruz? Cümlelerden oluşan bir bütünlük oluşturan kitap olabilir, mektup olabilir, şiir olabilir. Dolayısıyla bunlar düz yazı olabilir. Şiir dediğimiz manzum olabilir. Nesir diye düz yazı demek. Nazım da ya da manzum şiir demek. Bu tam olursa mesela İstiklal Marşı'nı düşünün. 10 kıtasının hepsi nedir? Metindir. Bir metindir. Dolayısıyla bunu inceleyen şey de belagat deniyor.
Şimdi bu en son okunacak şey şu ilk, şunu biliyorsunuz. Şu sarf var hem olmadan edebiyat kısmı belagat anlaşılmayacağı için o en son okunacak konu. Şimdi bunlara birer örnek verelim ve bizim esas ilgilenmek istediğimiz alan daha çok bütün dillerde olan şey nahiv. Nahivden size sadece 6 tane madde söyleyeceğiz. Tamam mı? Bununla Arapçanın iskeleti oluşmuş olacak. Arapçada kaç tane harekemiz var? 3 tane değil mi? Sükunu saymazsak 3 tane harekemiz var. Bu harekeleri nahivde biz Arapça nahiv dil bilgisi kullanırken hareke kullanıyoruz. Hareke dediğimizde neresini kastediyoruz? Kelimenin en son harfinin harekesini. Tamam. Ondan önce kelimeyi anlamamız lazım. Kelime dediğimizde nereye ilgileniyor? Sarf. Tamam. Kelimeler kaça ayrılıyor şeyde? Arapçada. Şimdi şurası şöyle dursun. Aşağıya geçiyoruz. Kelime. İki nokta üst üste. Fiil. İsim. Harf. Fiil deyince ne anlayacağız? Bir zamanla bağlantısı olacak. Ne zaman diye sorduğumuzda cevap alabileceğimiz bir kelime ise bu fiil. Tamam mı? Örnek yazalım. Semi'a. Ne demek semi'a?
Dinledi.
İşitti. Değil mi? Ne zaman işitti diye sorabilir miyiz?
Sonrası.
Sorabiliriz. Mesela ben işittim, şöyle şöyle olduğunu duydum. Ne zaman duydum? Diyebiliriz, değil mi? Demek ki ne zaman sorusunu sorduğumuz için, zamanla bağlantı olduğu için bu neymiş? Adı fiil. Ne zaman diye soramıyorsak ama anlamı var. Tamam mı? Buna da ne diyoruz? İsim. Kendi başına anlam var ama ne zaman sorusunu soramıyoruz. Mesela kavul kelimesi ne demek? Söz. Söz kelimesinde ne zaman diye soramıyoruz değil mi? Adam söz dedi. Ne zaman diyemiyoruz. Yani konuşma, söz, konuşma demek. Bunu soramadığımız için ama anlam var. O yüzden buna da kavul diyoruz.
Şu harf kısmı biraz karışık. Çünkü şu bizim yukarıdaki harfi kastetmiyoruz. Elif, B, T, S'yi kastetmiyoruz. Onun yerine biz daha çok ne kastediyoruz? Arapçada diğer dillerde edat, ismin halleri, efendim bağlaç gibi dediğimiz şeylerin hepsi Arapçada sadece harfle ifade ediliyor. Kendi başına anlamı yok, zamanla alakası yok. Tek başına kullanamadığımız şeylere harf diyoruz. Tek başına mesela ile diyebilir misiniz Türkçe'de konuşurken? Diyemeyiz çünkü bir bağlaç. Tek başına bir anlamı yok. Tek başına kullanamıyoruz. Mesela de diyebilir misiniz? Denmez. Evde dersin, okulda dersin ama de denmez değil mi? Mesela Türkçe'de şöyle diyelim. İsmin D hali diyoruz buna. D. Arapçada ise fi diyoruz. Fi. Bu ne demekmiş? D. Bu da harf. Özellikle bunlar için biz harf cerleri daha sonra anlatacağız. Birkaç tanesini. Şimdi bu kelimeyi anlattıktan sonra bu neyle alakalıydı? Sarf. Bak yukarıdakiyle. Şimdi nahivle ilgili sadece 6 tane 3 harf, 3 harekeyi 6 yerde nasıl kullanılır bunu söyleyeceğiz. Bundan sonra Arapçanın tüm iskeleti oluşmuş olacak. Şimdi hangi harekelerimiz vardı? Ötüre. Ötüreden başlayalım. Ötüreyi bu 6 tane yerin üçünde yarısında ötüreyi kullanacağız. Damme diyoruz değil mi bunun ismine? Arapça şekliyle ezberlersek damme. Tamam. Kaç yerde kullanıyormuşuz bunu? 3. Yok, toplam 6 yer kullanacağız. Bu 6'nın 3'ü yani yarısı ötürü olacak. Damme olacak. Bunlar nelerdir? Şu dammenin altına yazalım. 1 ya da karşısına mı yazsın? Neyse. Birincisi müpteda. Müpteda ne demek? Şurada kelime dedik ya fiil, isim, harf dedik değil mi? Harf kendi başına anlamı olmadığı için onu kurcalamıyoruz. Bütün dillerde yan şeysidir o, bilgidir. Asıl kelime fiil ve isimdir. Tamam mı? Arapçada o yüzden cümle isimle başlıyorsa isim cümlesi, fiille başlıyorsa fiil cümlesi. Neymiş cümleler? İsimle başlıyorsa isim cümlesi, fiille başlıyorsa fiil cümlesi. İsimle başladığı zaman şu şeye müpteda örnek verelim. Mesela bugünkü sabah namazında okuduğumuz ayette Allahu latifun.
Diye geçiyordu. Hareketleri koyalım şöyle. Allahu latifun ve ibadihi yerzuku men yeşâ. Eğer isim direkt başlayabiliyorsa başında, yani harfi celle falan değilse, bu genelde birinci isim şu müptedadır. Müpteda zaten başlangıç demek. İpteda başlamak, başa gelmiş isim demek. Bu asıldır. Tamam mı? Müsned ileyh diye şeyde de gelecek. Belagat ilminde. Bu asıldır. Diğeri bundan haber verir. Dolayısıyla sıfat gibidir genelde. Yani haber dediğimiz şey ondan bir haber veriyor. Onunla ilgili bir bilgi veriyor. Dolayısıyla bilginin kendisi mi asıldır? Hakkında bilgi verilen şey mi asıldır? Hakkında bilgi verilen şey asıldır. Çünkü bilgi değişebilir. Tamam mı? Ama asıl kalır. Burada Allah lafzı mesela Allah latiftir. Latiftir. Değişebilir. Allahu semiyon diyebiliriz. Buraya basirun diyebiliriz. Başka özellikler olabilir. Ama Allah mesela sabit kalır. Dolayısıyla asıl olan müpteda olduğu için onunla başlar cümle. Diğeri ise haber. Haber de hangisiymiş? Şu ikincisi. O da ne olacakmış harekesi? Ötüre. Değil mi? Üç tane ötüre dedik. İkisini verdik. Kaldı bir tane. Üçüncüsü de fail. Fail ne demek? Fail de isimle başlayan dedik cümleler isim cümlesi. Tamam mı? O zaman fiille başlayanlar da ne olur? Fiil cümlesi olur. Fiil cümlesinde de arkadaşlar iki tane yine temel ögemiz var bunun gibi. Bak isim cümlesinde iki tane, o kadar basit. Müpteda haber. Fiil cümlesinde de asıl olan iki tane. Mesela semi'a yukarıda kullandık. Bu fiil. Fiille başladığı için fiil. Her fiilin bir faili olur. Fail ne demek? Yapan. Ortada yapma eylemi varsa bir ne olacak? Bir de yapan birisi olacak mı? Bir şey olacak. Buna ne diyoruz? Yapan Arapçada fail demek. Bu da ötüre olur. Yapan ötüre. Semi'a işitti. Kim işitti? Allah. Bu da neymiş? Fail.
Tamam. Bu ikisi asıl. Fiil, fail asıl. Bazen bir de yedeğimiz var. İki tane de yedeğimiz var şeyde, Arapçada, fiil cümlesinde. Tamam mı? Her zaman olmak zorunda değil ama bazı fiillerde olabilir. Bunlardan bir tanesi bu faille alakalı değil yalnız. Tamam mı? Normalde işimiz burada bitiyor. Fiil cümlemiz burada bitiyor. Ya da parantez oraya değil de diğer tarafa koyalım. Bu asıl olduğu için kalsın. Şuraya koyalım. Mesela kavle. Ne eşitti? Sözü. Sonra kavlelleti tücadiluke diye giderse, bu devam ederse gerisi de geliyor. Ondan sonra mef'ul diyoruz şuna. Bunu sonra tekrar anlatacağız. Mef'ul. Başka ne olabilir? Harf-i cerli mecrur dediğimiz şey var. Dolayısıyla ötre, üstün, esre gelecek. Şimdi zaten şunu bir şeyde vereceğiz. Şunu yok kabul edelim şimdilik. Üstünde vereceğiz. Şimdi 6 tane hareket kullanacağımız yer var dedik. Üçünü kullandık mı? Kullandık. Geriye kaç tane kaldı? 3 tane daha. Elimizde kaç hareket kaldı? Ötreyi kullandık. Kaç tane kaldı? 2 tane. Tamam mı? O zaman ikinci sırada şuraya esreyi kullanalım. Tamam mı? Esre'de 2 tane kullanacağımız yer var. Bir, şu harf demiştik, harfi cerler. Birini burada kullanacağız. Harfi cer bizim Türkçe'de ismin sonuna gelir, Arapçada başına gelir. Tamam mı? Mesela evde diyoruz. Ya da evden derken sona koyuyoruz değil mi? Arapçada ise başına geliyor. Basit bir şey söyleyelim şuradan hemen. Fi harfi cerrini kullandık. D'da dedik. Hemen bunun yanında ismini koyduğumuz zaman şöyle. Bu harfi cer ne yapıyormuş ismi? El beyt mesela. Ev kelimesini. Sonra ne yapıyormuş? En son harekesini? Esre yapıyormuş. O zaman ne diyeceğiz? Fi harfi cerden sonra her zaman esre. Bil beyti. Tamam, buna mecrur diyoruz. Harfi cer olduğu için cer yapmış, yani esre yapmış.
Diğer bir esre nedir? Şimdi şu birinci esre. Şuraya. Buna ne diyoruz? Harfi cerli olduğu için mecrur. İkincisi nedir? Muzafun ileyh. İkincisi muzafun ileyh. Muzafun ileyh'te isim tamlaması devreye giriyor. İsim tamlamasında yine Türkçe'de olduğu gibi hani eskiler, bizim eski hocalarımız Arapçanın mantığını tek bir cümlede anlatmaya çalıştıklarında derlerdi ki Türkçenin tersi. Tamam mı? Türkçe'de efendim yüklem, fiil en sona gelir, Arapçada en başa gelir. O yüzden genelde bize Kur'an manası verilirlerken, kırık mana verilirlerken cümlenin sonundan itibaren tercüme ederseniz genelde tutar derler. Arada istisnalar olur ama mesela ayet bitti, cümle bitti, sondan itibaren son kelimeden başlıyorsun ve tercüme ederek gittiğin zaman genelde bir şeye uyar. İstisnalar olmakla beraber tutar. Burada da öyle. Mesela fil beyt'te yine gördüğümüz gibi evde derken bak tersine gidiyoruz. Evde diyoruz. İsim tamlamasında da aynen onun gibi yapıyoruz. Mesela <clears throat> evin kapısı diyelim. Aynı kelimeyi kullanalım. Bu ev beyt ev, bab kapı. Tersine gidiyoruz. Evin kapısı. Burada dikkat edeceğimiz şu. İsim tamlaması olduğu için Babül beyt diye yazalım ilk önce. Muzafun ileyh şurası arkadaşlar. Muzafun ileyh. Bu da devamlı esri olmak zorunda. Burada şuraya dikkat edin. Allah latifun bir de babül beyti. Bu isim cümlesi, bu isim tamlaması. İkisini karıştırmıyoruz. İsim cümlesi, isim tamlaması. İsim cümlesinde birincisi elif lamlı şeydir, marifedir. İkincisi haberdir. İkincisi nekredir. Tamam mı? İsim cümlesinde birincisi marife, ikincisi nekre. Genelde. İstisnalara girmiyor şimdi. Birincisi marife, ikincisi nekre. Marife ne demek? Başında genellikle anladığımız, Türkçe anladığımız başında elif lam olan. İkincisinde elif lam yok. İsim tamlaması tersine. Birincisinde elif lam yok, ikincisinde var.
Marife yalnız her zaman elif lamlı olmaz da biz şimdi basit şekilde anlatıyoruz. Ve ikincisinin harekesi nedir? Esre. Esre olmak zorunda. Birincisi nedir? Ötüre midir? Yok. Biz bunu şimdi kendimiz ötüre koyduk. Duruma göre değişir. Tamam mı? Şunlardan birisine giriyorsa birincisi ötüredir. Şuraya da girebilir. Yani şu muzaf aynı zamanda kendisinden önce bir muzaf daha varsa muzaf ile olacağı için esre olabilir. Kendinden önce harfi cer olduğu zaman yine esre olur. Dolayısıyla bu değişkendir. Şuraya muğrab diyoruz biz. Değişir. Bu ise esas bizi ilgilendiren kısım muzaf ile ikinci kısmı elif lamlı olan, marif olan bu daima nedir? Esredir. Şimdi 6 tane kullanacağımız 3 harekenin 6 yerinden 5 tanesini kullandık. Geriye ne kaldı? Sadece üstün kaldı. Tamam. Üstünde bir yerde kullanacağız. Burada sığacak yer kalmadı ama şuraya sığdıralım. Dağınık olmasın diye. Şöyle üstün. Şuraya dedik, damme yazmışız ötüre. <clears throat> Bu da bir tane yeri var. Nedir? Mef'ul. Tamam. Bunu mef'ulü zaten şurada gördük. Biz bir tane başka bir örnek yazalım. Şöyle diyelim. Hepsini bir arada barındırmış olalım. Ya da çoğunluğunu. Halaka fiil değil mi? Yarattı. Fiili ne olacaktı? Faili. Allah lafzı burada Allah yarattı diyeceğimiz için ötüre koyduk. Neyi yarattı? El insanı, insanı. Bak burası üstün. Bizi ilgilendiren yer burası. Şurası neymiş? Mef'ul. Yapan fail, yapılan şey nedir? Mef'ul. Harekesi ne olacakmış? Üstün. Bunu da şurada mecrurda görmüştük. Minettini neyden? Çamurdan. Bak min yine harfi cer. Esre yapıyor. Esre de yapmış. Bu mecrur. Bizi ilgilendiren kısmı burası mef'ul. Bu da ne oluyormuş? Üstün. Şimdi burada bak dikkat ediyoruz tekrar. Arapçadaki nahivdeki bütün harekeler İnnenin ismi, kânenin ismini karıştırmıyor şimdi. Onlara hepsine. Genel olarak şu 6 tane yer. 3 harekenin 6 tane kullanıldığı yer. Bunlardan ötreyi, dammeyi 3 yerde kullanıyoruz. Müpteda, haber, fail. Sonra esreyi 2 yerde kullanıyoruz. Nedir? Mecrur ve muzaf ileyh. Üstünde bir yerde kullanıyoruz. Neredeymiş? Mef'ul. Şimdi kayıtı kapatıp Mücadele Suresindeki ilk ayetten beraber başlayacağız. Bir tane ayeti beraberce çözeceğiz. Oradan bunların hepsini tek tek görmüş olacağız.